Gelin bu konuda Kur'an'ı konuşturalım. İçinde içi içiliyor diye bira satılıyor, bira içiliyor, içki içiliyor diye ağzına kadar insanlarla dolu olan bir içkili lokantaya dışarıdan giderken bir el bombası veya bir molotof kokteyli İslam'a Kur'an'a göre söylüyorum atıp da o da on kişiyi beş kişiyi öldürüp beş kişiyi yaraladı eyleminin üzerinde Kur'an'ı konuşturduğumuz zaman Kur'an böyle bir harekete Müslüman sıfatıyla müsaade ediyor mu etmiyor evet. mu? Vallahi etmiyor. Peki siz neden fetvayı adını şeref şerifler? Evet. İçki içen adamın cezası ölüm değil ki var mı Kur'an-ı Kerim'de? Evet. Kur'an'da ve sünnette içki içenin cezası ölümdür diye bir madde getirsinler tamamen davadan vazgeçeceğim. Yok böyle bir fetva yok. Nereden bu fetvayı aldınız da İslam örgütü diye gittiniz meyhaneyi bom bombaladınız. Şerefsiz olun şerefsizler. şerefsizler. İslam'a siz saldırtıyorsunuz Kur'an'ın dışında yapıyorsunuz. Ne hakkınız var Müslümanları itham almaya? Ne hakkınız var bunu yapmaya Müslümanları katil gibi göstermeye? Ne hakkınız var İslam'a saldırtmaya? Bir köpeğin saldırması ne kadar kötüyse, onların saldırması sebep olan adam da, tamam, siz söyleyin, aynı kadar kötüdür. <laughs> Niye sebep oluyorsunuz? <laughs> Yok böyle bir şey. Ama işte bunu ben endişe ediyorum, bunların Müslüman olması mümkün değil.